Annem başvuru yapmıştı forklift ehliyeti için ve onun iş bulamayacağını bu yaştan sonra söylediklerinde o bana ısrar etti, teşvik etti. Sonra da başka bir firmanın bayan eleman alındığını söyleyince ben de tamam dedim, o zaman yaparım herhalde. Annem yanımdaysa yaparım diye düşündüm. Çok şükür yaptım da. Dışarıdan bakıldığında kadınların normal araç bile süremeyeceğini düşünen insanlar forklifti hiç yakıştıramıyorlar.
Ama severek yapıyorum yalnız bu işi. Hani zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. İş olarak da sevdim yani.
Ön yargıları kırmak için kadınlar onu yapamaz, bunu yapamaz, trafikte araç kullanamaz.
Çünkü bir yerde huzur içinde durabilmek için oradaki insanlarla anlaşıyor olabilmen gerekir ve ben çalışma arkadaşlarımla mutluyum, iyi anlaşıyorum ve yapamayacağımı düşünmüyorlar. Hani her kadının her şeyi başarabileceğine inanıyorlar.
En çok zorlayan şeyler aslında beni çok şey zorlamadı. Hani soyadımdan da belli olduğu için Zorlu benim soyadım. Ben zoru seviyorum. Hani zoru başarmayı seviyorum.
Bunları gördükçe motive oluyorum. Yapabildiğimi gördükçe daha iyisinin neden olmasın diye düşünüyorum. Hatta yeni kamyon ehliyeti aldım. Allah nasip ederse tır alacağım.
Cesaretli bir insan da değilimdir ama yani nasıl cesaret edip de böyle bir yola girdiğime ben bile bazen şaşırıyorum. Ama gerçekten de yani bir şeyi başardığınız zaman insanın kendine güveni geliyor yani. En güzel şey o.
Hiç tanımadığınız birisi bile, bir arkadaşımız bile yanımızdan geçerken bizi şey yapabiliyor yani. Böyle bir işaret verdiği anda çok gurur verici bir şey.
Ben onların düşüncesini umursamıyorum. Onlar öyle düşünse de ben kadınların her işi yapabileceğine inanıyorum.
Yani gerçekten de ben Uludağ firmasında kendi ailem gibi çalışıyorum. O yönden hiçbir sıkıntı çekmedik açıkçası. Ayrıyeten forklift kullanmam bana bir cesaret verdi ve ben motor ehliyeti de aldım. Yani böyle devam, yükselmeye devam.